Merhaba İkizler Burcu. 2025 yıllık bakımlardan sonra şimdi yılbaşı sonrası haftalık bakıma geçtim. Bugün yani daha doğrusu bu gece İkizler Burcu'nun 5 günlük 7 günlük kısa vadeli bakımını yapacağım. Daha doğrusu yorumlamaya çalışacağım. Bakalım İkizler Burcu'nu bu kısa vadeli, yani şu bir haftalık süreç içerisinde neler bekliyor? Evet İkizler Burcu, çok güzel sofralar, çok güzel zamanlar geçirmişsin. Fakat kafanda bir sorun var. Yani bu sorunu baya baya bir büyütmüşsün, takılı kalmışsın. Yani bu sanki bir, ya bu mülk niye satılmadı? Veya yani ben, ya buradan ben toplu para bekliyordum. Hani bu buranın bir an önce bu miras hukuku mu dersiniz artık ne bilmiyorum. Evet her şey çok güzel. Yani maaşınız atıyorum yani hayatınızı sürdürebileceğiniz rakam evet sizde yani iyi kötü var. Bir şekilde düşe kalka sürdürüyorsunuz. Ama asıl asıl beklediğiniz bir bakiye var. Ve bu bakiye de bir şeyin hani satılması veya devredilmesiyle size geçecek olan bir bakiye olarak gözüküyor. Ve bunu hani evet yılbaşını kutlamışsınız ama bunu da kafanıza bir dert edinmişsiniz. Yani beklemedesiniz. O yılbaşı gecesi sanki daha da hani bu sizde bir depreşmiş <laughs> böyle gözüküyor. Hani ya bu da ne olacak acaba diye. Hatta bu konuyu da akrabanıza açmışsınız. Yani tek kişi bu. Ya bir kişi ya iki kişi. Dertleşmişsiniz. Yani ben ya abicim hani bekliyordum ama yani bakalım ne olacak falan gibi bir de bir yola çıkmayı düşünüyorsunuz İkizler Burcu. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim. Fazla uzak değil, yakın bir vadede hani bu tarz miras veya tapu işleri veya işte alım satımda biliyorsunuz devlet şeylerinde ay yıldız, evet ay yıldızınız burada gözüktü. Yani bu resmi işle ilgili yola çıkıyorsunuz. Yolunuz açık. Yola çıkacaksınız. Temiz, aydınlık. Ama dediğim gibi bu konuyu kafanıza çok takmış gözüküyorsunuz. Hani yani her şey tamam ama yani ben bu toplu parayı bekliyorum gibi bir şeyiniz var.
Bir kişi de bu konuyla alakalı yeter artık ya ne acele ediyor gibi, yani böyle bir serzenişte bulunmuş sizinle ilgili. Tamam anladık işte filan, hani bu şeyde de hukuku bulunan bir kişi bu. Yani bu mal paylaşımı mı veya bir yerin alım satım neyse tam bilemiyorum ama burada şöyle ellerini kaldırmış. Hani sanki böyle kırbacını sallıyor gibi, yahu yeter artık hani yani bu kadar da acele edilmez ki kardeşim. Tabii tuzu kuru. Yani karşınızdaki insanın tuzu kuru. Acele de etmiyor. Ama yani kendisi de sebeplenecek. Fakat buna rağmen sizin elinize geçmesini mi kıskanıyor, istemiyor mu tam anlam veremedim yani açıkçası. Dikilmiş, inadına sanki sürünceme bekliyor filan, hani ya hani ne acele ediyoruz seneye de olur gibilerinden vadeyi uzattıkça uzatıyor filan, sizi de sinir ediyor açıkçası. Kendisi tuzu kuru, keyfi yerinde, onu da söyleyeyim. Yani bilinçli yapıyor bunu. Yani sizi sinir etmek için yapıyor. Hiç sinir olmayın. Çünkü kainat Allah Teala emrettiği an hiçbir şey hiçbir şeyin karşısında duramaz. Sizin yolunuz açık. Dediğim gibi hani bu devirle veya hani alım satımla ilgili çağrılıyorsunuz ve yola gidişiniz gözüküyor. <clears throat> Bir de içinizden böyle sanatla ilgili ya hani sergi mi diyeyim, bir müze, yani nasıl anlatayım, bir tarihi eser de olabilir. Tarihi eserlerin olduğu bir yerde gidip tek tek oraları yani şöyle bir gezip kafa dağıtıp, hani şöyle örnek vereyim. Yani Kapadokya'ya gidip efendim oradaki o hani evleri tek tek incelemek, gezmek, yeraltı şehirlerini gezmek veya Göbekli Tepe mesela hani merak edip filan böyle bu tarz bir gezme, eserleri inceleme, yani böyle bir şey istiyorsunuz. Yani bunu ben bir yapayım diyorsunuz. Çok kısa süreli, 2 günlük veya 3 günlük diyebilirim. Evet, önce bunu gerçekleştireceksiniz. Bir gezi, küçük çapta. Yani bu yakınınızda bir yer de olabilir. Bilemiyorum, İkizler Burcu. Yani ya kafamı dağıtmak için şu an bulunduğum şehirdeki bir atıyorum. Şurayı da bir gezeyim. Hani tarihi eserler var işte. Bir de çayımı içeyim şöyle bir gibi bir merakınız, bir isteğiniz var gözüküyor sevgili İkizler Burcu. Bu bir haftalık süre içerisinde dediğim gibi öncelikli olarak yani bu insanın sizi sinir etmesinden dolayı sanki bir dakika az önce bu kişiyle alakalı bir de bir harf Acele ettim biraz. Harf gördüm sanki. Bu isminin içinde S harfi var bu kişinin. Sizi sinir eden kişinin. Öyle söyleyeyim. Ve yani onun yanında birkaç kişi daha var. Yani bunlar 3 kişi 4 kişi aynı şeyi düşünüyorlar. Yani bu kişi niye acele ediyor ki filan gibi böyle bir kendi kendilerine. <clears throat> Neyse siz dediğim gibi önce moral depolamak istiyorsunuz. Bu morali depolayacaksınız. Ama bu 6. hissiniz doğru. Yani bu tarihi eser olur, bir sergi olur, bu tarz sanatla ilgili veya tarihi eserlerle ilgili o yeri gezdikten sonra gerçekten kafanız inanılmaz rahatlıyor. Ve daha sağlam kararlar vereceksiniz. Daha hani işleriniz rayına giriyor gözüküyor. Bu ziyaretinizi yapıyorsunuz. Bu gittiğiniz yer tepede bir yer. Yani sen sanki dağın tepesinde bir atıyorum tarihi bir mağara bilmem ne falan bu tarz bir değişik bir şey. Bir değil iki tane resmi şeyle uğraşıyorsunuz. Yani atıyorum bir tanesi mal mülk alımı satım, bir tanesi yurt dışı mesela falan gibi. Veya çocuğunuzun belki bir hani yurt dışına gidip gelmesi mi veya sizin gidip gelmeniz mi falan, yani bu tarz şeyler gündemde görünüyor. Yani bir an çok kendi şeyinizi de dengenizi kurmaya çalışıyorsunuz. Bir an çok karamsar oluyorsunuz aşırı derecede ama yani bu tamamen geçici. Hani sis bulutu gibi. Bir an bir karartı, ya kuyunun dibindeyim neden böyle filan gibi. Fakat bir anda da her şey açılıyor. Yani bu aslında sizin bakış açınıza bağlı, öyle söyleyeyim. Yani ortada hani bu kadar dipte olduğunuz gibi bir şey yok. Bekar ikizler burcu için evlilik gündeme geliyor. Ve bu öyle böyle bir evlilik değil. Yani bayan ikizler için de erkek ikizler için de öyle söyleyeyim, bekar olanlar. Hani kafile ayağa kalkmış. Yani siz nasıl bir <laughs> evi, bir kafile geliyor. O kadar size değer veriyorlar ki karşı taraf. Yani bir değil bin çeyiz, hani böyle bir şey, müthiş bir değer verme. Aile büyükleri sizi taçlandırıyorlar. Eğer damat adayıysanız, yani evet taç, yani da, <laughs> bayansanız da erkekseniz de taçlandırıyorlar. Yani çok güzel bir dünya evine giriş görünüyor bekar olanlar için.
Ve çift yerde düğün gözüküyor İkizler Burcu. Yani hani olur ya, düğünün bir tanesi kız tarafının bulunduğu memlekette, bir tanesi oğlan tarafının bulunduğu memlekette gibi. Çift şeyler gözüküyor. <clears throat> Ve bu hani size yük getiren bir şey değil. Nasıl anlatayım? Eğer hani dardaysanız karşı taraf karşılıyor diyeyim. Ne diyeyim? Yani bu kadar güzel gözüküyor. Çünkü bu hani artık Allah'ın emri olmuş, kader bu şekilde, yani her şey birleşmiş ve her şey sizin lehinize, sizin faydanıza gelişiyor İkizler Burcu. <clears throat> Evli olan veya yaşı olan İkizler Burcu için de dediğim gibi mal mülk alım satımı, buradan gelecek olan tutarın işte tekrar başka bir şey kullanılması. Ama bunun öncesinde kafa dağıtmak için dediğim gibi ufak bir tur, bir gezi. Ama bu dediğim gibi yüksek bir yerde, bir dağın tepesi gibi bir yer gözüküyor. Oraya böyle gidip bir esere bakıyorsunuz. Yani bu nasıl bir şey tam anlam veremedim. O tarz bir yer şey var, Kaz Dağları var veya şeytan sofrası diyorlar, oraları var. Bilemiyorum yani hani örnek veriyorum. Yani atıyorum Antep'tesinizdir veya başka bir ildesinizdir. Ama bu tarz bir yere gidiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Yani aydınlık, sıkıntınız olmayacak, feraha kavuşuyorsunuz. <clears throat> Düşmanlarınız <clears throat> yok. Düşmanlarınız veya size düşmanlık etmek isteyen bu <clears throat> S harfli kişi hiçbir şey yapamıyor zaten İkizler Burcu. Telaş etme. Çünkü kendi kıskacında kalmış. Yani boşu boşuna işgüzarlık yapmış bu kişi. <clears throat> Eşiyle birlikte de yani sizin aleyhinizde veya dedikodunuzu yapıyor gibi sanki. Yani ya acele etmese de bari de bilmem ne de falan filan böyle bir konuşmalar dönüyor. Ama boş. Siz hedefinize ulaşıyorsunuz. Herhangi bir pürüz, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu anlattıklarım dediğim gibi bir hafta, en fazla 10 günlük bir süreç için bakıyorum sevgili İkizler Burcu. <clears throat> Evet, ay doğmuş. Yani resmi işiniz hem de iki işiniz birden peş peşe gerçekleşiyor İkizler Burcu. 3 ayrı yerden para girişiniz söz konusu. Çok seviniyorsunuz ve hepsi sizin önünüze seriliyor. Her şey yolunda gidiyor İkizler Burcu. Hiç telaş etmeyin. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar.